Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz Audi A beş bir nokta dört T S I iki bin on yedi model aracımız için bir yayın başlattık. Yapılan işlemlerimizden bahsedelim. Arabamızın sağ tarafında kesim işlemi yapıldı. Sağ tarafa yüz on dörtlük füme egzoz ucumuzu uyguladık. Borularımız komple krom olarak yapıldı. Kesim işlemi nasıl olduğunu merak eden arkadaşlarımız için indirdiğimiz zaman yerden de göstereceğiz. Gayet başarılı bir işlem oldu. Şu kısımda yine özel olarak patent dirsekle yaptığımız ayraçlarımız, yine sekiz milim krom flanşlarımız. Varex'imizin ön ve arka kısımlarında yine flanşlarımız mevcut. Egzoz Sepeti markalı ürünlerimiz, web sitemiz egzoz sepeti nokta com'dan alabilirsiniz. Burada yine bağlantı transmisyon millerimiz ön tarafa kadar gelmişiz. Yine burada bir flanşlama sistemi yapmışız. Arabada downpipe ve front pipe işlemleri yapılmamıştır. Yazılım yoktur. Gayet güzel bir işlem oldu. Haricen kaliper dolgu ve boya işlemleri yaptık. Onlardan da bahsedelim. İndirebiliriz arabayı. Arabamızın dört kaliperinde yine dolgu işlemleri yapıldı. Üzerine S-Line yazımız yapıldı. Aşama aşama bunlarla ilgili video paylaşımı yapmıştık. Güzel bir çalışma oldu. Şimdi size güzel bir ses dinletip arabamızın sahibiyle sohbet edeceğiz. Bakalım fikirlerini alalım. Şöyle göstereyim. Gayet başarılı oldu. Ön tarafta yine yapımı devam eden bir Golf yedimiz var, güzel. Komple egzoz sistemleri yapılıyor. Downpipe yazılım, kaliper dolgu boya, jant boyama işlemleri. İndirelim. Güzel bir çalışma oldu. Şöyle gösterelim. Arabada difüzör takılmadığı için tampon buna müsait olmadığından biz sağ ve sol kısımlarda kesim işlemleri yaparak yani orijinale yakın denebilecek şekilde bir işçilik çıkarttığımızı düşünüyoruz. Biz beğendik, içimize sindi. Bakalım arabamızın sahibinin fikirleri ne olacak, onu da alalım. Şimdi size güzel bir ses dinletelim. Arabada istenseydi yine ön tarafta kat iptali yapılarak yani downpipe, downpipe'dan sonraki o kısa parça boru front pipe işlemleri yapılabilirdi. Yine yazılım yapılabilir ama müşterimiz tadında bir ses istedi. Çok yüksek bir sese ve arabanın gücünün artmasına ihtiyacının olmadığını beyan etti. Biz de bu şekilde yaptık. Başlayalım. Başlayalım.
Berk Bey teşvik ediyorlar.
Berk Bey. Pilotumuz gelse başlayacağız inşallah. Evet, maskesini takıyor. Sizi bekliyoruz.
Şoförümüz de Nizami maskesiz gelmiyor.
Sessiz moda geçiyoruz. Ses orijinal ayarında sessiz modda. Sesli modda sonra dışarıdayız.
Dışarıdayız. Yavaş yavaş. Yolun ortasına durmuş. İleriden başlayalım. Gel yavaş yavaş geriye. İleriden başlayalım.
Bekle bir ileri al bir.
Az ileri al bir. Şu araba geçsin bir. Gel geri. Yapıştır. Gayet tok. Tadında bir ses olmuş oldu. Yani çok abartı ses istemeyen, arabanın kasasına, arabanın dizaynına uygun şekilde ses isteyen müşterilerimiz için ideal bir ses olmuş oldu. Tabii gençlerimiz biraz daha yüksek sesler tercih ediyor. R S beş, S beş edalarında ama bu da bir dört motor için gayet ideal.
bir dört olunca motor.
Ben yine buradayım diyor ses. Güzel, başarılı. Güzel bir çalışma oldu. Şimdi arabamızın sahibine. Reis seni böyle alalım. Gel abi sen de gel gel. Hatıra olarak kalsın bize. Gel şöyle arabamızın yanına doğru gelin buyurun. Abi kardeş. Abi hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Biraz yaklaşabilir miyiz şöyle? Kadrajı alabileyim ikinizi birden. Abi nasıl olmuş? Abi girmiyorsunuz, yaklaşın.
Öyle mi? Tamam.
Birbirinize yaklaşın
Ve beraber siz,
Abi önce aracın
abi.
siz yaklaşın ha.
arkası kapatmayalım.
Abi hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Nasıl olmuş?
Güzel, ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Yani ses olarak, dizayn olarak, kaliper boyamalar nasıl?
Çok güzel, çok güzel.
Yakalamış mıyız istediğinizde?
Tam istediğimiz gibi on numara. Elinize sağlık.
Abi hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Allah kaza bela vermesin.
Amin cümlemize inşallah.
İnşallah senin şu B M W'yi de yapalım en kısa sürede.
Tamam.
Bir elden geçirmek lazım onu.
Tamam. İlerleyen zamanlarda
Peki inşallah. Abi hayırlı olsun tekrardan.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Arkadaşlar güzel projemizin daha sonuna geldik. Arabamızın sahiplerine teşekkürlerimizi iletiriz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.